Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Oktet Yayınları'nın Levent Özdede ile T Y T Kimya Video Ders Kitabı'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından çok azıcık daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı dokuz üniteye ayrılmış. Kimya bilimi konusuyla başlayıp kimya her yerde konusuyla bitiyor ve kitabımız toplamda iki yüz seksen yedi sayfadan oluşuyor. İlk olarak önemli bilgilerin verildiği kısım var. Sonrasında konuların başındaki kare kodu okutarak hocamızın anlatımını dinleyecek ve beraber not alacak. Örnek soruları çözeceksiniz arkadaşlar. Video anlatımları, oktet notları, küçük notlar ve tablolarla çeşitlendirilmiş. Konu anlatımlarından sonra soru bankasından sizlere ödev veriliyor. Bu şekilde görebilirsiniz. Konu sonunda da çözmeniz için test verilmiş. Onu da hemen göstereyim. Bu şekilde. Arkadaşlar kaynaktaki sorular nitelikli, dinamik, özgün ve Ö S Y M sınav formatına uygun olarak hazırlanmış. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.